This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Selam dostlar. Ee, gece gece hemen bir e, video paylaşalım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi e, telefonlarımızda TikTok benzeri bir KWAİ uygulaması var. Olmayanlar da bu KWAİ uygulamasını zaten reklamlardan bolca biliyordur. Evet, e, KWAİ uygulamasının e, kampanyası başladı arkadaşlar. Ne demiş? KWAİ bana yardım eder misin? Birlikte yüz T L kazanmak için az kaldı, kazanabiliriz falan. Ee, davet kodunu bağlayarak arkadaşlar bir buçuk T L kazanıyorsunuz. Ee, ondan sonra, e, her davetinizde, e, sizlere, e, referans başı on T L ve, e, on T L ile de kalmıyor. üç gün boyunca üçer dakikalık video izlerse doksan T L daha gönderiyor arkadaşlar. Bu da, e, en az yüz T L para yapıyor. Hemen şimdi o kısımları da S S'lerle göstereyim. Arkadaşlar, e, görmüş olduğunuz gibi, e, arkadaşı davet ederek, e, yüz T L nasıl kazanılır? Arkadaşınız davet kodunuzu bağlarsa on T L kazanıyorsunuz. Arkadaşınız her gün üç dakika video izlerse, e, doksan T L kazanıyorsunuz. Her gün iki T L kazanılır. E, on bir ile yirmi dördüncü gün iki nokta sekiz, yirmi beş ile otuz birinci gün arası da dört nokta dört kazanılır arkadaşlar. E, burada, e, nasıl kazanırız, ne kazanırız zaten açıklıyor arkadaşlar. E, hemen ikinci şuraya tıklayalım. E, ikinci videom şey S S'imize geçelim. Özür dilerim. E, arkadaşlar bakın, e, burada video izleyip altın kazanın diyor. Her gün giriş yaparak yine altın kazanabilirsiniz. Altın sekmeniz burada. Buranın üstüne tıkladığınızda, e, sizde nakit olarak çevir. Çevir yazar, yani çevir işlemi çıkar. E, bu altınları topladıkça, e, çevire, nakide çevirebiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, ben on dakika video izledim. E, takriben iki T L civarı filan. Yani on beş dakikada olabilir de o benim nezdimde on dakika civarıydı. iki T L para verdi. TikTok izliyorsunuz arkadaşlar. Özellikle ev hanımları, öğrenci kardeşlerimiz ve bu tarz platformları seven dostlarımız için bence izleyerek de para kazanmak ideal diye düşünüyorum. Ve hemen ikinci S S'imize geçelim. Arkadaşlar, hmm, Google Play'den, e, direkt indirebilirsiniz. Linkten de indirebilirsiniz. Google Play'den indirenler, e, şurada hemen şöyle, e, göstereyim. Ana sayfada Gmail'inizle filan giriş yapıyorsunuz. Şu bölümde bonus, e, reklamı çıkıyor. Oraya tıkladığınızda, e, otomatikmen sizi buraya atıyor ve, e, buraya arkadaşınızın davet kodunuzu girmeniz gerekiyor. E, bu ben olurum ya da bir başkası olur, tercih sizin. E, buraya o arkadaşınızın davet kodunu girdiğinizde, e, hesap aktif olmuş oluyor zaten. E, ona göre programlarda incelersiniz. Şuradan hemen, e, bir S S'imiz daha var mı bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi ben bir referans yaptım. Kayıt olduğumda bir buçuk T L verdi. Arkadaşımı referans olarak getirdim. O da on T L verdi ve video izlediği için iki T L daha verdi bana. Bilginiz olsun. Şuradan hemen bakalım. Kampanyamız bu kadardı arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linkten de indirirseniz olur. Google Play'den de indirseniz olur. Ee, yine söylüyorum. Ana sayfada bonus kısmı ya da e, kişi simgemiz oluyor. O bölümden e, kodunuzu girebilirsiniz e, ve para kazanmaya başlayabilirsiniz. Hepinize hayırlı geceler. Görüşmek dileğiyle. Telegram kanalımda da beklerim dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.